Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Atık kağıtlardan kağıt hamuru yapıp bunu evlerimiz için dekoratif objelere dönüştürmeye devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte makyaj masamız için şöyle güzel bir fırçalık yapacağız. Dilerseniz siz bunu çocuklarınızın çalışma masasına kalemlik olarak da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz motiflerle üzerini süsleyebilirsiniz. Hazırsak başlıyoruz. Ben evimde kullanmak için bir tea light'lık almıştım. Bunu kalıp olarak kullandım ve şu şekilde bir fırçalık olmuştu. Bunu e, zeytinyağıyla değil vazelinle yağlayacağım. Çünkü zeytinyağıyla yağladığımda kalıbım derin olduğu için çıkartmam bir tık daha zor oluyor. Vazelinle yağladığımız zaman çok daha rahat çalışabiliyoruz bu tarz derin kaplarda ama. Hani daha sığ ve düz tabaklarda yine zeytinyağını kullanıyorum. Ben sadece kalıp olarak çıkartmamın zor olduğu e, objelerde vazelin kullanıyorum. Vazelinle güzel kek kalıbımızı yağlar gibi objemizi yağlıyoruz. Evet, kalıbımızı vazelinle yağladıktan sonra hamurumuzla küçük küçük kaplamaya başlıyoruz. Yine aynı şekilde iki kat çalışacağız. Güzel bir şekilde birleştire birleştire devam ediyoruz ki objemiz az çatlama yapsın kuruduğu zaman. Kuruma işlemini evin içerisinde ya da kapalı bir balkonunuz varsa orada bırakın, kendi halinde kurusun. Acele etmeyin, sabırsız davranmayın kalıptan çıkartmak için. Ben de ilk bu e, kağıt hamurunu yapmayı öğrendikten sonra bir an önce kalıptan çıkartıp boyayıp ortaya bir şey çıkartmak istiyordum ve biraz aceleci davranıyordum. Tamamen kurumadan kalıptan çıkartmaya çalışıyordum. O zaman tabii biraz hasarlara yol açmıştım. Sonra sonra sabırlı olmayı öğrendim. Yaptıkça yaptıkça sizin de eliniz alışacak. Neresi ince oldu, neresi kalın oldu. Bunu çok rahat bir şekilde siz de daha sonra anlayabileceksiniz. İlk katımızı tamamladım. Olabildiğince ince çalıştım. İkinci katımızda bir tık daha fazla kalın yapıp kaplama işlemimizi tamamlayacağız. Şimdi ikinci kata başlıyorum. Yine aynı şekilde ortadan hamurumuzu koyuyoruz.
Hamurumuzu iki kat kaplama işlemimizi tamamladık. Şimdi bunu yaklaşık bir haftada kuruyacaktır diye düşünüyorum bu hava şartlarında ve kabım biraz derin olduğu için. Bunu bir hafta evimin bir kenarında kurumaya bırakıyorum. Bardağımız kurudu. Kalıptan çıkarttık. Şimdi birlikte boyama işlemini yapacağız. İçi için ben mavi renk kullanmak istiyorum. Boyam da çok az kaldı. Kurumaya da başladı. O yüzden bu objede onu değerlendirmek istiyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil sesini de açarsanız eğer yeni yükleyeceğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Rahat bir şekilde çalışabilmem için desenimi önce kurşun kalemle üzerine çiziyorum. Bunların menekşe saksılığını da yapmıştım. Çok hoş oldu. Daha sonraki bir günkü çalışmamda onları da size gösteririm. Yapım aşamalarını da birlikte yaparız. Bugün fırçalık ya da kalemlik olarak kullanabileceğiniz Aşık ve Maşuk serimizden çalışıyoruz. Arka tarafından başlıyorum boyamaya. Yüzü için tafi rengiyle açık ten rengini karıştırmak istiyorum. Çünkü ne tam bu renk olsun istiyorum ne de çok pembe olsun istiyorum. Bu yüzden ikisini karıştırıp güzel bir ton elde edeceğimi düşünüyorum. Sizler de elinizdeki renkleri karıştırarak çok farklı tonlar elde edebilirsiniz. Sürekli yeni bir renk alıp masraf yapmanıza gerek yok. Şimdi yüzünü bu renkle boyuyorum. Kalemle çizdiğim yerler biraz kapanacak. Ama önemli değil. Sonradan yine üzerine çizebilirim. Buraya da açık lila rengine boyamak istiyorum.
Aslında çizmiştim ama boya yapınca tekrar kapandığı için şöyle tekrar kurşun kalemle çiziyorum. Gözleri için açık tarçın rengini kullanacağım. Kalbimiz için de tabii ki fuşya rengi, ilkbahar yeşili rengini tercih ediyorum. Evet, Aşık ve Maşuk serimizden güzel kızımızı tamamladık. Nasıl oldu? Şöyle, şu arka tarafa da saçındaki gibi yuvarlaklar çalışsam mı acaba? Ne dersiniz? Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Bugünkü çalışmamızda sizlerle birlikte makyaj masalarımız için ya da çocuğumuzun ya da sizlerin çalışma masanıza kalemlik olabilecek bir e, obje tasarladık. Ben e, adına Aşık ve Maşuk serisi verdiğim seriden şöyle şirin bir yüz e, ifadesi çalıştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dilediğiniz renk ve desenlerde, farklı şekillerde çalışabilirsiniz. Çalışmalarınızı bana Instagram'dan göndermeye devam edin lütfen. Benim için güzel bir motivasyon kaynağı oluyor. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Zil sesini açtığınızda yeni videom yüklendiğinde bundan hemen haberdar olabileceksiniz. Farklı çalışmalarla, yeni videolarla yolumuza devam edeceğiz. Takipte kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.